Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Bakalım gündemde neler var, neler söyleyeceğiz bugün için. Beğenen ve abone olanlara niyetimi alıyorum arkadaşlar. Bu okumayı beğenen, abone olan herkes izleyebilir. Şimdi bu aralar biraz kafası karışık geldi aklınızdaki insanın. Çünkü size gelme niyeti artmış durumda. Ya da bu kişi sizden ziyade hep farklı şeylere odaklanmış. Arkadaş çevresi olabilir, sosyal ortam olabilir, özgürlüğü olabilir. Hani sürekli sizi ikinci plana atan ve nasıl olsa ya bir şeyleri hallederiz diyen bir kişilik. Şimdi diyor ki ya diyor ben aklıma geliyor, durduramıyorum. Acaba neden? Bakın aranızda garip bir bağ var. Bunu siz de biliyorsunuz. Yani çekim gücü de yüksek bir bağ. Şimdi o bu bağı biraz sorguluyor. Diyor ki acaba diyor o mu bana bir şeyler hissettiriyor? Yoksa ben mi hissediyorum? Yoksa bu hayattan gelen bir şey mi diyor. Bakın size şu an çok yükselen bir kişi var. Heyecan, tutku, şehvet yükselmiş bir vaziyette gidiyor. Bu biraz gökyüzünden de kaynaklı olabilir. Tetikleniyor olabilir. Çünkü şu anda sizi görme isteği çok fazla. Bakın size karşı görüşmek, buluşmak, sizi hissetmek için gelmek istiyor. Ama burada biraz kendini gösterip, yani şunu da yapıyor olabilir. Size kendini büyülüyor olabilir. Hani mesela onu gördüğünüzde etkileniyorsunuz. Kendini gösteriyor, sizi yükseltiyor ve sonra kendini yok ediyor olabilir. Sizi burada etkilemeye de çalıştığını görüyorum karşı tarafın. Hemen hemen bunu da yapmaya çalışıyor. Ama karşı taraf zaten sevilmeyi ve ilgi duyulmayı seviyor. Ona ilgi duymanız onun hoşuna gidiyor olarak gözüktü. Ve baş ağrılarınız olabilir. Karşı tarafın başı ağrıyor olabilir. Şu an bir ağrı girdi bana. İnanır mısınız? Bugün çok fazla seansım vardı. Ona rağmen kendimi yorgun hissetmiyorum. Ama şu an bu videoyu izlerken dinleyeceksiniz yani. Başıma ağrı girdi aklınızdaki insandan. Sizin de ağrıyor olabilir. Devam edelim.
Bakın bu kişi size arkasını dönmüş. Aniden ya da işte kendini belli etmeden olabilir karşı tarafın arkasını dönmesi. Ama karşı taraf diyor ki ben diyor sana karşı bile isteyerek arkamı dönmüyorum. Sizden giderken üzülen bir kişi olduğunu görüyorum. Ya çok fazla güzel şeyler de geçmiş aranızda aslında. Çünkü karşı taraf bunların da farkında. Sadece mecbur bir ayrılık gibi hissettim. Yani koşullar, şartlar olabildiği gibi karşı taraf kendini gitmek zorunda hissedebilen ya da kendini boşlukta hisseden bir kişi olarak görüyor. Ben diyor sana arkamı dönerken içim rahat bir şekilde gitmedim. Ha bazılarınız için aklınızdaki insan kendini sizden soğutmaya çalışmış. Çünkü demiş ki mutlu olsun. Sürekli beni düşünerek beni güzel hatırlarsa mutlu olamaz demiş. O yüzden sizin sevmediğiniz şekilde konuşup davranıp soğutmaya çalışmış olabilir. Bakın bu kişinin hala size karşı duyguları var. Ama kendini o kadar boşlukta hissediyor ki bazen ne yaptığını o da bilmiyor. Hani bir evi, bir sığınacak bir limanı, bir hayatı yok gibi kendini oradan oraya savruluyormuş gibi hissediyor. Bu karanlığın içine sizi de sokmak istememiş sanki. Evet, bazen şunu düşündürmüş olabilir, benimle hiç ilgilenmediği, özenmediği gibi hissetmiş olabilirsiniz ama kişi zaten ben yakın olursam daha da üzebilirdim algısıyla yaklaşmış. Ha sizi de bu noktaya getirmiş olabilir. Üzülerek ayrılmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Çünkü bu kişiye artık tahammül edemiyorsunuz. Hatalarını görmüyor, size bıraktığı acıyı görmüyor. Siz de normal insanlar gibi bir ilişki yaşamak istediniz. Hani çok fazla bir şey değil ama bakıyorsunuz ihtiyacım olduğunda yok. Güzel bir anım olduğunda yok. Özel günümde yok. Hani diyorsunuz ki ben her günümü yalnız başına geçirmek zorunda mıyım? Ama bu kişi sizin ondan tamamen gideceğinize inanmıyor. Çok emek verilmiş ya da yaşanan birçok şey var. Bunlara arkanı dönüp tamamen gidebileceğine inanmadığını görüyorum. Burada eğer haksızlıklar varsa şayet karşı taraftan gelen size, sizin hakkınıza girmişse, haksızlık olmuşsa bu adalet sağlanacak gözüküyor önümüzdeki günlerde.
Ama eğer siz bu kişinin hakkına girmişseniz size de bu adalet gelecek. Bakın bence belki de bu ayrılığın olması gerekiyordu. Çünkü sizi hak eder bir şekilde gitmiyordu. Ve hak etmesi lazımdı. Adalet için. Hani şöyle düşün, bir taraf çok fazla veriyor, bir taraf vermiyor. İlişkide efor sarf etmiyor. Ne olur? Burada bir adaletsizlik olur. Karşı tarafın bunu anlaması için de onun hiçbir şey hissetmemesi gerekir. Ama burada var ya, adalet olacak gözüküyor. Bakın bu adalet aynı zamanda şundan da bahsedebilir. Yani bu kişinin bırakamadığı şeyler varsa, aranıza engel çıkaran insanlar, olaylar, alışkanlıkları, mecbur hissettikleri şeyler, onu zorlayan şeyler varsa bunlara karşı da arkasını döneceğini görüyorum. Yani mecburen bir uzaklaşıp size gelmeye çalışabilir. Sizi zaten şu anda izlediğini görüyorum. Ama bakın burada bir ermiş kartı araştırmaktan bahseder, tamam mı? Bu herkes için geçerli olmayacaktır ama burada bir büyücü kartı geldi. Bakın geçmişte bu kişiye ya da size karşı kötülük yapan kişiler olmuş olabilir. Ama bu kişinin sadece kendi içinde olabilir. Bu kişi başlarda anlamıyordu, hiçbir şeye inanmıyordu ve hani hayatı niye böyle gidiyor diye düşünmüyordu. Düşmanını bile göremiyordu. Şimdi de acaba diyor, mesela ben böyle oldum, farklı bir şey mi vardı, biri bir şey mi yaptı, yoksa niye bunu yaşadım, dostum düşmanım mıydı gibi böyle bir algıya girmiş. Ha, bunu sizinle fark ettiği için sizin kısmınızda çıktı. Ama olabilir, yani ikinizin de arasını bozmak isteyen, kötü şeylerle araya giren insanlar da olmuş olabilir. Bence şu anda hayatı sorguladığı bir evrede. Sizi de sorguladığı bir evrede. Biraz da şey de düşünüyor ama, yani bu insan benim gerçekten kaderim mi? Çünkü ben gidiyorum, geliyorum, gidemiyorum. Bunu da sorguluyor bence. Belki de sizi takip ediyor, araştırıyor. Bu artık sosyal medya çok geniş. Mesela önüne bu tarzda şeyler çıkıyor. Belki de o da bakıyor olabilir. Neden olmasın, değil mi? <laughs> Bakın artık bakmaktan ya da araştırmaktan çok yorulan bir kişi var. Ha, size karşı bir şey yapmasa bile kendi dünyasında yorgun bir kişi olarak geldi. Biraz dinlenmeye almış. Sessiz bir durumda, kapalı ama bu durumu değişecek olarak gözüktü.
Bakın burada biraz sizin de yorgun olabileceğinizi söylüyor. Yani blokajlarınız varsa, karmatip olayları çok yaşıyorsanız bunun için üzülmenize ya da yaşamanıza gerek yok. Bu konu hakkında ben çok insana tedavi verdim. Yani düzeliyor, düzelmeyecek hiçbir şey yok. İnanç çok önemli. Yeter ki siz burada güzel bir enerjide olun. Bakın aklınızdaki insan size geri dönecek. Ama sen buna inanmıyorsan bu buna dönmez. Bazen seanslarda bile bir saat içinde bile geri dönen kişiler görüyoruz. Niye? Bağ kuruyoruz, düşünüyoruz, bunu çekiyoruz. Ama sen burada eksik bir şey yapıyorsan altta bu çalışmaz. Burada da karşındaki insanın sana gelmekle beklemek arasında bir süreçten geçtiğini ve bu süreç içerisinde sana doğru yöneleceğini görüyorum. Ama evet dediğim gibi bakın çok fazla kalp kırıklıkları, üzüntüler, acılar olmuş olabilir. Aranıza giren üçüncü kişiler olmuş olabilir. İşte bunların çıkması da gözüküyor eğer varsa. Ya aklınızdaki insan çok kalmış. Onunla mı uğraşacağım, bununla mı uğraşacağım, bu problemi mi çözeceğim, ne yapacağım diye diye hep sizi üzen taraf olmuş. Ama artık daha farklı bir boyuta doğru gidiyor işler. Yani kendindeki bu inadı kırıyor ve size doğru bir adım atıyor olarak geldi. Şimdi eğer bu okumayı izleyen beyefendiler varsa, bakın karşınızdaki hanımefendi bir beyefendiden görüşme, konuşma, fikir alma konusunda gözüküyor. Ama bu durum onun kafasını da karıştırıyor gibi geldi. Tabii bu durum da gidecek. Yani değişecek gözüküyor. Bu aralar kafada çok düşünüyor ve bu onun uyku problemine sebebiyet verdiği için geç uyuyor olabilir ya da uyuduğunda hala uyuma isteği kalıyor olabilir karşı tarafın. Biraz da şey algısı olur yani ben ona bunu bunu yaptım da acaba yüzüne nasıl bakacağım algısı. Yani bence senin yüzüne bakmaya bile utanıyor bir noktada. Ne derse desin çünkü bunları demek kolaydır. Niye? Sorumluluğu kabul edersen iki de üstüne sen koyabilirsin ama kendi içinde gerçekleri biliyor. Bildiği için zaten içi huzursuz. Yani bu durumları yaşatmış ama o da etkilenmiş. Bir noktada o da üzülmüş. Size göstermişse bile arkadaşlar. Evet, bugün için bunları söyleyebilirim. Okumamız bu şekilde. Yorumlar kısmına bıraktığım linkten bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.